Hepinizin de bildiği gibi sırtımıza ağır bir yük yüklenmiştir. İstedim ki kursumuzda uzun süredir sağlanmayan barışı birlikte tesis edelim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri bu yükü beraber taşıyacağım. Can dostum, can yoldaşım, hem ortağım hem kardeşim Adem Atabek ile tanıştırayım.
Aranızda olmaktan şeref duyuyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur kardeş.
Artık dersler eskisi gibi değil, daha sıkı.
Yapamıyorsan bırak kardeş.
Kardeş haklı, millet dersten kaçamıyor. Hocalar bir taraftan, devletmenler bir taraftan üstümüze geliyorlar.
Furkan abiniz halleder o işleri.
Telefonları kaçıramıyoruz. Yok oda kilitliymiş, yok odanın kasasının anahtarı yokmuş. Canımız çok sıkılmakta. Bize sefirlik yapılacakta muradımız yolumuz açık olmasıdır.
Evet Metin kardeş, şimdi seni dinleyelim.
Bizim bir derdimiz yok. Olursa kendimiz çözeriz. Ha, olur da bizden derman isteyen olursa biz izlemeye geldik.
Buraya saygı göstermeye değil, saygısızlık etmeye gelmişsin. Bundan sonra sana, senden kaç tane varsa başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır. Bizim şartlarımıza uyup bizden özür dilersiniz ya da defolup gidersiniz.
Şartlarınız nelermiş?
Bundan böyle kurstan kaçış sınırlandırılacak. Bilinen öğrencilerin dışında kimse dersten kaçmayacak. Derslere abur cubur girmeyecek. Telefon kaçakçılığı dışındaki her iş usullere göre belirli kaideler içerisinde olacak. Her şeyden önce Salih kesilen cezayı kabullenip bizden özür dileyip itaat edecek.
Sen kimsin bana racon kesiyorsun?
Racon kesmiyorum. Kafa!